Merhabalar herkese. Bugün SGK uzmanı Ali Tezel'le emekli maaşına son düzenlemeler sonrası oluşan tabloyu konuşmak istiyoruz. Ali Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Ali Bey şöyle sormak istiyorum. Emekli maaşlarına yeni gelen zam sonrasında tabloyu nasıl buluyorsunuz? Bu kapsamda emeklilerin maaşları ne kadar yükseldi? Bize değerlendirme yaparsanız neler söylersiniz?
Şimdi Miray, biliyorsun yasa gereğince emeklilere Ocak ve Temmuz aylarında Ocak'tan ve Temmuz'dan önceki 6 aylık TÜİK enflasyonu kadar bir enflasyon farkı ödüyor. Bu zam değil. O 6 ay boyunca enflasyondan kaybettikleri rakam telafi ediliyor. Maalesef TÜİK de piyasaya göre hem ENAG'a göre hem İTO'ya göre enflasyonu düşük açıklıyor. Bu da emeklilerin kaybettikleri enflasyon farkından dolayı rakamlara ulaşmasına imkan vermiyor. Daha düşük bir rakamlar veriyor. Mesela şu anda Temmuz ayının birinde SSK ve Bağkur emeklileri %15, memur emeklileri de %14 civarında bir enflasyon farkı alacaklar. Yani Ocak'tan Haziran'a kadar geçen dönemdeki 6 ayda enflasyonun %14 veya 15 olduğuna insanlar inanmıyorlar. Ben de inanmıyorum. O yüzden hak ettiklerinden daha düşük bir enflasyon farkı alıyor emekliler, SSK, Bağkur ve Emek Sandığı emeklileri.
Şimdi peki biz fark sonrası en düşük emekli maaşı 16.881 lira oldu sanırım. Değil mi?
Şimdi Miray, o farkla enflasyon farkı ile en düşük emekli maaşının alakası yok. 2008 yılına kadar son reform dedikleri 5510 sayılı kanuna kadar tıpkı emekli aylıkları gibi en düşük emekli aylığı da her Ocak ve Temmuz'da enflasyon kadar artardı. 2008 yılında taban aylığı, en düşük emekli aylığının artışını durdurdular. Dediler bundan sonra biz karar vereceğiz. O enflasyonu artmayacak dediler. Belki hatırlarsın bundan 2 yıl önce en düşük emekli maaşı 10 bin liraydı. Emeklilere %25 enflasyon farkı verdiler. Ama 10 bin lira değişmedi. Aynen kaldı. 2 yıl kaldı öyle. Şimdi en düşük emekli maaşı Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla meclis 16.811 lira yaptı. Demin söylediğim gibi 2008'de o reform dedikleri kanunu çıkarmasalardı şu anda en düşük SSK emekli aylığı 40.150 lira olacaktı.
Yani şu an yaptıklarından sonra hala emekli maaşları aslında altta kalıyor olmaları gerekenden.
Miray aynen öyle. Yine kamuoyunda emekli, asgari ücretten az emekli maaşı olamaz diye kanun vardı. Bu kaldırıldı deniyor ama öyle bir kanun yoktu ama mesela en son 2008 yılında En düşük emekli maaşı asgari ücretin %110'uydu. Yani en düşük emekli maaşı bile asgari ücretten 10 puan fazlaydı. O sistemi kaldırdılar. İki dudak arasına geldi en düşük emekli maaşı. Tabii en düşük emekli maaşı iki dudak arasına gelince ondan daha fazla alanlar da bundan zarar görmeye devam ediyorlar. Yani mesela şu anda 20 bin lira emekli maaşı alan bir kişi o 2008 reformu olmasaydı 40 bin alacaktı.
Ya
Yani emekliler bu reformla büyük kayıpta Miray.
hem asgari ücretin altında kalıyor hem de yoksullaşıyorlar. Peki sizin emekli bir haberiniz var mı? Yani ne yapabilirler ki bu solda bu durumda? Nasıl içinde?
Miray, Türk ne yapacaklar? Demokratik bir ülkeysek eğer haklarını arayacaklar. 16 milyon emekli var. 16 milyon da eşi var. Etti 32 milyon. Bunların çoluk çocuğu da vardır. 50 milyonluk bir oy kitlesi bu. Şu anda AK Parti iktidarda 21 milyon oya duruyor. Yani 50 milyonluk oy kitlesi birleşip demokratik haklarını ortaya koyup emekli maaşları konu talepte bulunursa herkes hakkını alır.
Bu kitlenin içinde bir de Temmuz ayında zam ümidiyle bekleyen ama zam da alamayan asgari ücretli de var. Onları da birleştirirsek nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
Tabii asgari ücretler de bu anlamda Temmuz'da fark alamayacaklar ama zaten kanun Ocak'tan Ocağa diyor. Temmuz'da da Çalışma Bakanı uygun görürse talep eder diyor. Asgari ücret tespit komisyonu toplar diyor. Uygun görürse. Çalışma Bakanı da ben uygun görmedim diyor. O yüzden kanun Ocak'tan Ocağa diyor asgari ücret diye. Kayıpları var mı? Tabii ki var. Ama onlar da 16 milyon 16 milyon civarında asgari ücretli veya ona yakın ücret alanlar. Onlar da demokratik haklarını kullanabilirler. Hiç ben demokratik hakkını kullanan bir asgari ücretli görmedim. Yani bir hadi miting yapalım, bir eylem yapalım diyeni görmedim.
Evet. Peki Ali Bey, bu emekli maaşlarının düzenlemesi sonrası emekli yurttaşlarımız merak ediyorlar. Ne zaman yeni maaşlarını alacaklar?
Şimdi SSK emeklileri ayın 19'una 25'inde maaş alıyorlar. Bağkur emeklileri 6'sı ile 19 arasında alıyor. Emekli sandığı emeklileri de 1 ile 5 arasında alıyor. Bu maaş günlerinde farklarını da alırlar. Daha önce verilmesi diye düşünüyorum. Ama geçmiş yıllarda farkları hükümet şu günlerde vereceğim diye açıklama yapardı. Daha öyle bir açıklama gelmedi.
Peki Ali Bey, asgari ücretten düşüklük bekliyor musunuz?
Beklemiyorum. Miray bak şimdi şu andaki mevcut hükümet olan AK Parti'ye en büyük oy Anadolu'daki KOBİ'lerden geliyor. Binlerce KOBİ var ve onlar asgari ücrete zam olsun istemiyorlar. Zaten ekonomileri zor durumda. Onlar iş yerlerini çeviremiyorlar. Bir de asgari ücrete zam gelirse, yani personel giderleri artarsa iflas ederler. Onlar da bu durumu mevcut iktidara bildiriyorlar. Onlar da mevcut iktidar da o KOBİ'lerin talepleri yönelik asgari ücrete ikinci bir ara fark vermeyecektir, vermezdi.
Peki Ali Bey, genel bir değerlendirmenizi alsam şöyle. Yani baktığımızda emekli mutsuz, işçi mutsuz, memur mutsuz, işte esnaf mutsuz. Ve ülkemizde de söylenen bir söz var ya, işte boş tencere hiçbir iktidarı tutmaz diye. Yani siz bunun gerçek olduğunu düşünüyor musunuz? Hak veriyor musunuz bu söyleme?
Düşünüyorum, yani tencere, boş tencere iktidarları devirir. Ama şöyle bir durum var ülkemizde. Basının hemen hemen %90'ı da iktidarın elinde. O yüzden gündemi devamlı tencereden uzakta tutmaya çalışıyorlar. Ekonominin kötü olduğu, ücretlerin yetmediği, emekli aylıklarının az geldiğini hiç dile getirmek istemiyorlar. Pazardan haberler yapmak istemiyorlar. Tabii halkımızın büyük çoğunluğu da o genelde %90 olan basını seyrediyor. Böyle olunca da tenceresi boş ama sadece kendisinin tenceresinin boş olduğunu zannediyor. Yanındaki komşunun da tenceresinin boş olduğundan haberi yok. Yine bugün bir yazı okudum. Biliyorsunuz son zamanlarda ülkemizdeki turistler Yunanistan'a çok giriyorlar. Türkler yani. Bir Yunan'a soruyorlar bir düşünürü orada. Niye Türkler buraya geliyor Yunanistan'a diye. Ya sadece fiyatlar değil diyor. Evet, bizim fiyatlarımız Türkiye'deki fiyatlara göre daha uygun ama Türkler eğlenmeyi unuttu. Gülmeyi unuttu. Türkiye'de eğlenemiyorlar, gülemiyorlar. Buraya Yunanistan'a gelince eğlenenleri, gülenleri görünce gülmeyi ve eğlenmeyi hatırlıyorlar. O yüzden geliyorlar diyordu. Evet, biz gülmeyi ve eğlenmeyi unuttuk. Mutsuz bir toplum olduk. Böyle de devam edecek mi bilmiyorum ama sanırım ilk seçime kadar böyle devam edecek. İlk seçim de ne zaman olur? Bu sene mi, seneye mi, yoksa normal zaman olan 2028 Mayıs'ta mı bilmiyorum.
Ali Bey, halk bilmeyi unuttu dediniz ama geçen gün mecliste kahkahalar atan bir AK Parti grubu vardı. Sizin az önce bahsettiğiniz işte reform olmasaydı bu emekli maaşının 40 bin lira olacağını söylediniz yanlış hatırlamıyorsam.
Ne evet.
Evet. Mecliste şöyle bir söz söylendi bir vekil tarafından, işte emekli maaşının 35 bin lira olması gerekiyor diye. O sırada Bekir Bozdağ'ın bile tepki gösterdiği bir tablo yaşandı. AK Parti sıralarından kahkaha sesleri yükseldi. Tabii herkesçe tepkiyle karşılandı bu durum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Miray, herkesçe kötü değerlendir diyorsun ama herkesçe olduğunu sanmıyorum. Çok tepki alırdı. Tepki sadece meclis sırasında özellikle Bekir Bozdağ'ın biraz ayıplamasıyla gelip geçti. Hiç öyle toplumsal bir tepkiyle karşılaşmadı adam. Ve AK Parti sıralarında sadece o değildi. Birçok kişi güldü buna. Çünkü onlar vermezse, evet demezse, el kaldırmazsa artmayacağını biliyorlar. O rakamı da birileri suçlu edip evet diyeyim demezse el kaldırmayacaklarını biliyorlar. O yüzden onlara komik gelmiş demek ki. Çünkü 190 bin lira emekli maaşı, 250 bin lira milletvekili maaşı alan birisi için emekli maaşının 16 binden 30 bine çıkması komik bir şey tabii ki.
Ali Bey, son olarak ben şunu sormak istiyorum. Bizim televizyon ekranlarında da çok fazla duymuşsunuz, çağrısını yaptığınız bir konuydu. 2026'dan önce mi emekli olun diyordunuz? Onu sormak istiyorum.
Miray, ben Tele1'deyken 2024'ü kaçırmayın diyordum. 2024'te emekliyseniz 2025'e kalırsanız 30. Bu sene de 2026'ya kalmayın diyorum. Bak 2025, 2024'e çok düşük ama 2026'ya kalırsanız daha da düşük emekli maaşı alacaksınız. Bu tabii SSK ve Bağkurlar için geçerli. Emekli sandıklı için geçerli değil.
Hı hı. Örnek verebilir misiniz? Mesela 2026'ya kalırlarsa ne kadar maaş alırlar? Şu an alırlarsa ne kadar maaş alırlar?